Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir kart açılımı. Şöyle göstereyim. Böyle beleş kart verdiler. Şimdi bunu açacağız birlikte. Ve geçeyim. Şimdi ne gelecek hemen açalım bakalım. İlk paketimiz. İlk paketimizi açtık. Okey. Okey, seksenlik. Biraz kötü. İkinci oyuncumuz abicim Arabistan'dan da gelmez. Yine seksenlik. üç. Üçüncüsü kız. Dördüncü yok abi. Beşinci. Altıncı. Yedinci. Sekizinci. Dokuzuncu. Artık bunu hepsini böyle açalım. Böyle. Okey. Ee, ne alıyorum? Forvetim var. Hmm. Şey, Arsenal'den şunu alıyorum. Şunu alıyorum. Ve daha paketlerimiz devam ediyor. Evet diyorum. Ve şu oyuncuları aldık. Şimdi mağazaya geliyorum. Dur, ayarlara geldim. Mağazaya geliyorum. Mağaza güncelleniyor. Ha. seksen artı üç paket açtık. Fransa kız. Nelhaba. Abicim yani kötü geldi. Evet. Bunları geç geç geç. Evet evet evet. Şimdi seks, altmış, yetmiş sekiz çarpı beş. Ne geliyor? İkon mu? Değil. Stoper Fransa Lig bir. Paris. Hernandez seksen üçlü kartıyla. Güzel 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 güzel, ben bunu alırım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.